Selam arkadaşlar, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Burada bir paket mantarım var. Temizledim, yıkadım. Doğruyorum. Tavuk ciğerli ikisi var. Onu sote yapacağım. Birazını doğradım. Şunları da doğrayacağım. Şimdi ciğerimle ilave edeceğim. Şimdi 4 sivri biber doğradım. Burada da bulgur pilavı pişiriyorum. Şimdi 3 tane de domates doğradım. İçinde de biber var. Şimdi baharatlarımı da dökeyim. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı dolusu tatlı toz biber, kekik, kimyon. Pilavım pişti.
Mantar ve tavuk ciğerim, soğan salatam, pilavım, domates salatam, camız yoğurdum. Bu da yeşilliğim.
Uzatmaya ne olacak yani? İş arkadaşıyla gezmiş izin gününde. Yani her izin gününde mahalleye mi geliyorsun?